Lele. Milyoner otuz beşte. Kankam hala kafeste. Savaşlar bizim semtte. Le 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 le.
Çok estetik vibe ama ee, win mi? Bir tık arada bıraktırdı beni.
Vibe değil kardeşim, fact.
Ne?
Anlayan anladı.
<laughs> Şapella vururum şu. Ne diyorsun oğlum, Türkçe söyle.
Diyorum ki vibe değil, gerçekler.
Heh. Ha, of. Çok havalısın kanka, kadına estetikli dedin.
Orası burası İzmir neresi?
Beyler yengenizle first şey eee <laughs> first da yengenizle first date çok mu abartılı? Yo.
Baba baba.
Sadece kramponlar e, halı saha değil de gerçek olsaydı daha iyi olabilirdi. <laughs>
Bubblegum sana gelsin double time. Bu nasıl
Oha bir dakika, kramponlara bak.
gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme? Kaka kaka lan.
bir iki üç dört beş sıralamayı yaptım. Ee, seçme vakti. Ee, dört. dört.
üç.
üç mü?
üç.
Peki soldan sağ mı sağdan sağ mı? Şey sağdan sağ mı?
<laughs> Sağdan sağa, her türlü sağa mı gidiyoruz oğlum?
Soldan sağ. <laughs> Soldan sağ mı sağdan <laughs> Ben şöyle de yapayım.
Sen var ya sen, sen yolunu belli ettin Baran, ben sana söyleyeyim. Evet, soldan üç.
Ee...
Sağdan da üç, soldan da üç.
Aa bir dakika. Evet aynı şey oluyor.
Aynı şey amına koyayım. <laughs>
Ama bir dakika, altı kişi yok ki burada. Nasıl aynı oluyor? Ha yo.
beş kişi var işte.
beş kişi olunca oluyor değil mi o?
Beş kişi var. Evet, altı kişi olunca iki farklı kişi oluyor.
Kanka Allah için. Ya tamam, şimdi kız yanlış anlamasın. Yarın bir gün al, hani bir yerde görür mörür. Ee, hani sağdan iki ile harbi nikah basar <laughs> yani onu söyleyeyim de.
Hı.
Nasıl kanka? Böyle güzel bir hanımefendi varken temiz yüzlü aile kızı Müslüman. Yani aa. <laughs> Ya Baran sen nasıl bir malsın? Özge Hanım <laughs> ayıp oldu bir tık o ama.
Englishman in New
Öz
Şöyle.
York.
yengem.
Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York.
Englishman in New York. Çok güzel kadın.
Kill the king upon his throne, I'm ready for their stone.
Bu videoyu izleriz belki diye beğenmiştim de aklıma gelir buradan size rol yapar izleriz diye de izledim ben bunu off stream. O yüzden geçiyorum.
You could bet that, never gotta sweat that.
If you be the cash, I be the rubber band. You be the match, I will be a fuse. Boom, painter, baby, you could be the muse.
Tatlı yengem tatlı.
Oğlum ben de aynı dertten muzdaribim. Ben miyav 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 diye bağırıyor muyum lan it?
Lan it demesi.
Çok mantıklıydı <laughs> bence yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizimkilerle ben de aynı muhabbeti yaptım.
<laughs> Yani bence çok mantıklı yani.
<laughs>
Kafe, bu arada senden ricam Allah rızası için bana artık geceleri bak lütfen rica ediyorum <laughs> komşunun sikişini atma bak. Şu an terbiyemi bozduğum için yayını izleyen herkesten çok özür diliyorum.
Ne?
Ama yeter.
Kanka tamam da adam adam durmuyor kanka. Ya kanadımı sikiyor. Ben ne yapayım? <laughs> Adam durmuyor ya.
Tövbe estağfurullah, tövbe ya. Arkadaşlar şöyle e, K F'nin bir komşusu var ve evlerinin de anladığım kadarıyla duvarları çok sağlam değil.
Benim aklıma geldi.
Anladın mı? Yani e, şöyle ses çok geçiriyor.
Biraz hasar görmüş.
Ve her gece her gece dört aydır falan herhalde Kafe istisnasız, ha yeni Kafe istisnasız ses kaydı atıyor.
Yok. Bunlar yeni yeni. Yeni komşular.
Ama böyle piç hani bari atacaksan on saniye at. Bir buçuk dakika dört tane ayrı ayrı ses kaydı atıyor ya. Ben anlamıyorum ne anlatmak istiyor, bana mı yürüyor? Bir şey ima ediyor yüksek ihtimalle ama gerçekten bilmiyorum ya.
Oha.
Gerçekten bilmiyorum yani.
Kanka yani
Baran bir şey fark ettin mi?
Heh.
bir şey söyleyeceğim. Şimdi adama dur desem diyemem. Beni de siker.
Tabii.
Şimdi duyuyorum. Diyorum ki arkadaşlarım da duysun, gülüp eğlenelim. Siz gülüp eğlenmiyorsunuz ki.
Ama hocam bak detayı unuttum.
Nasıl, nasıl gülüp eğleneyim? Gece ikide atıyor adam. <laughs> Nasıl gülüp eğleneyim? Allah Allah. Nasıl gülüp eğleneyim? Bu ne? Böyle manzaralar varken benim balkondan on sekiz yıl komşumuz Hamide teyzenin kümesini izlememin açıklamasını kim yapacak kanks? E kanka biz hala yani of of ya.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Vallahi moralim bozuldu ya. Yemin ederim moralim bozuldu ya.
Englishman in New York. Whoa, I'm an alien.
Bu kız niye burnunu yaptırmış ki? Ben bunu söylemeseydim burnunu yaptırmış olduğunu anlayabiliyor muydunuz chat?
Evet.
Englishman in New York.
Şöyle baktığınızda
Bir şey söyleyeyim mi? Doktorun adı yazıyor orada.
ne yazıyor?
İmzası var amına.
Doktorun adı yazıyor orada. Ben sana söyleyeyim yani.
<laughs>
O kadar belli oluyor.
Bir de hayır güzeldi bu kızın. Burnu da güzeldi. Hani anlamadım ki niye yaptırmış yani. Gerçi daha oturma aşaması olur o burnun da. Epilepsi krizi geçireceğim. Şey e, burun yaptırmak kaç T L?
yirmi otuz K ya.
Birkaç bin T L.
yirmi otuz bin mi? Ya chatte var mı burnunu falan yaptıran?
Öyle bir şey.
elli bin mi? Oha kanka elli de neymiş amına? elli çok.
elli ne amına koyayım? yirmi otuz K ya.
elli yoktur ya.
Özelde falan elli olabilir mi? otuz bin mi?
Zaten özel bunlar.
Devlette ücretsiz mi, yine paralı mı?
Devlette kemik alımı var diye biliyorum. Öyle estetik olayı yok yani.
elli milyara özelde yaptı. <laughs> E, merhabalar. Çamoluk'tan herhalde.
elli milyar mı peki arkadaşlar?
Merhabalar.
Sen de şu an bağlısın çünkü. Çek önüme bir. Çek önüme.
Editi yapan sekiz yaşında <laughs> bekle beni vursunlar amına. Allah'ım ya. Ya tatlı. Ee, beyler bu bakışa kanmayın. Biz boş duvara bile böyle bakabiliyoruz. Hangi bakış?
Şavdi gözlerin alev gibi, içimi yakar. Gül olurum sana, sensiz hiçbir
Şerefsizim karşısında aşık olduğu
Çok da inandırıcı.
Nasıl ya?
insan varmış gibi bakıyor.
şeyin bir anlamı yok gibi.
Nasıl ya oğlum?
Yüzüm hiç gülmez.
E o zaman kızların hepsi yalancı mı?
Yanda bir tane şey var, gördün mü?
<laughs> Hayır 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 hayır.
Baran.
Heh.
Hazreti Ali yorumu, yorumu var bak, bana baksana sağda.
Ee, Hazreti Ali kızların kalbine aldanma, kışın güneşine aldanma. Ne? Böyle bir sözüm var Hazreti Ali'nin. Bilmediğim için
Artık var hocam.
Hazreti Ali'nin bundan haberi var mı ya?
bilmediğim için çok bir e, fikrim yok yani bu konu hakkında.
Buna kapıldım korktum
Oğlum ben bu kızı çok beğeniyordum. Çok garip olmuş burnu böyle. Ya yine kötü olmamış da. Daha oturmadı diye mi böyle oluyor?
sanma, nasıl unutulur bir anda.
Bilemedim.
Kutu kutu pense değil mermi.
Mermi yer mi?
Hadi bir daha dene yer mi? Ben değil anlatsın kendi. Kan revan kaç.
Abi bu şarkıyı nasıl... Bu nasıl bir aşk o seviyesi? Bu ne?
Kutu kutu pense değil mermi. Hadi bir daha dene yer mi? Ben değil anlatsın kendi. Kan revan kaçtı üstü fendi. Aslar ruh.
Dönüşmüş. <laughs> Dönüşmüş ablam dönüşmüş.
Orası burası İzmir neresi? Baba baba bubblegum sana gelsin double time.
Bu yeni akım falan mı ya? Bak ikinci oldu bu videoyu göreli. Dur bir dakika, yorum yapalım.
Orası burası
Hemen yorumlayalım on üzerinden.
İzmir neresi? Baba baba bubblegum sana gelsin double time. Bu nasıl hustle rhyme?
Çok kötü ya.
K K K castle lan.
Yani nerede buluştuğuna bağlı. Semtte buluşuyorsan okey olabilir belki. Ama
Ayakkabı olmuş mu o semte?
ayakkabı olmuş.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Olmuş ayakkabı.
Böyle geleceğini bilsem iptal edilmiş kredi kartımla gelirim.
Heh. Nasıl?
Limiti dolmuş ya da.
Ha, erkeklerin kredi kartı olduğunu iddia eden namussuz bir insansın yani.
Ya da lim- limiti dolmuş. Hayır.
<laughs>
Çalınırsa diye. <laughs>
Ha, çalınırsa diye. Aa, mantıklıymış lan.
Kahve biliyor muyuz?
Tam bu videoyu niye beğenmişim diyordum. <laughs> Sonradan anladım. Evet.
Baran ben göremedim ya drop yedim.
Merhabalar. Merhabalar.
Hayır.
Aa, drop mu? Aynen.
Benim erkek arkadaşım var.
Benim de kız arkadaşım var.
Abla ne yapıyorsun ya?
Bana ne ya senin kız arkadaşından?
Bana ne ya senin erkek arkadaşından? Gel biz onları unutup keyfimizi
Niye dans ediyor?
Abi bu ne ya?
Bu ne dansı hocam tam olarak?
Bu ne amk?
Yani evet, aradığım bu da değil. Yani şimdi okey tamam, win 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 dedim her şeye de. O da değil. Mesela.
Seri win, seri win.
Ha? <clears throat> Ha?
Seri win hocam.
Kafe.
Ha.
Bu hanım <laughs> Oğlum ne oldu ama? Ha. Bu hanımefendinin bu hanımefendinin hangi ülkeye mensup olduğunu bana söyler misin?
Ne? <clears throat> Baştan aç videoyu. Bulgaristan.
Ne?
Bulgaristan.
Masanın üstünde damla su var amına koyayım. <laughs> Bu kadar da yani.
Bulgar göçmeni.
Hani etrafa bakar mısın diye düşündüm birazcık ama.
Hayır, Bulgar göçmeni. Ben sana direkt menşeini verdim.
Hayır.
Menşeini al.
Hayır. Türk kanka.
<laughs>
Türk. Türkiye'de yaşıyor.
Kanka göçmenlik vardır, ben söyleyeyim.
Yok oğlum. Yok.
Nereden biliyorsun? Konuştun mu? Annesiyle mi?
<laughs>
Babasıyla mı konuştun? <laughs> Allah Allah.
Sen bir bak bakalım bu çocuk kaçırır mı? <laughs> Instası var mı burada bak. Hop hadi bakalım. Devam.
But I do know one thing, no.
Hmm, Maral Özdağ'ın yani e, çok e, güzel bir hanımefendi.
Bitches.
Abla.
But I do know one thing, no. Bitches, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday. Monday through Sunday, yo.
Bu ne oğlum? Sadece kadın var ya.
Ben göremiyorum.
Eskiden komik videolar falan da çıkardı benim keşfetime. Bu da win bu arada. Aa, ata bak.
Random atmış abi.
Now that we've come this far, I don't know how I'm supposed to tell you the truth about myself.
Oğlum ben at almak istiyorum galiba ya.
Ben de kanka ben de.
Ama İstanbul'da nerede süreceğim ki?
Süreceğim mi?
Chat sormayın. Bak anladınız beni. Susun. Devam etmek istiyorum. Tamam. Oy. Çok iyi.
Catch me if you can, Mister Holmes.
Bu ne?
Abla göbeğim var.
Ha?
<laughs> Bu neydi kanka? Ne izledim ben?
Abi sana deniz anası taklidi yapayım mı?
Ya bu nasıl bir keş şey ya? Ha? Aa, ama bu da üzücü video ya. Of.
Yapma ya.
Bu da çok kötü ya.
Evet.
Mutlu olabilecek miyim? Gerçek, gerçek aşkı bulabilecek miyim? Almadım.
Ne yapıyorsun?
Şimdi tutmaya çalışıyorum.
Video mu çekiyorsun? Nerede telefon? Peki aptal olduğunun farkında mısın? Hadi bu da çıksın videoda. Gerçekten aptalsın ya.
Of.
Tight jeans, okay. Rocks on my fingers like a nigga wife me. Got another shorty shit.
Şerefsizim, etrafımdaki herkesten kötü cümle duyayım. Ama anne babadan kötü cümle bir şey duyunca yani etkisi bir milyon kat ya.
Umudun bitiyor ya.
Etkisi bir milyon kat ya.
Tight jeans, okay. Rocks on my fingers like a nigga wife me.
Galatasaraylı kız üzer mi?
Üzer.
Üzer.
Ee, bence üzmez.
Üzecekse doğrusun be.
Yani harbi üzüyorsa da bu üzsün amına koyayım.
Üzmez bence. Bence üzmez Remzi'cim, niye üzsün?
Gerçekten.
Got another shorty shit ain't nothing like me. Yeah. About to catch another flight.
Bak üzmezmiş. Bir bir şeyle diye.
Harbi
Galatasaraylı olduğumu söylemiş miydim bu arada?
Buna kapıldım, korktum sanma. Nasıl unutulur bir anda.
Tatlı. Ne oluyor?
Bunu bileceğim ya.
Ha, bu ablayı hatırlıyorum.
Yani.
Bugün oy. Dur bakalım nasıl bir şey çıkacak acaba.
Çok garip başlayıp çok güzel bitiriyor ya.
G S kaç yılına kuruldu? bin dokuz yüz beş.
İyisin.
En son gelen transfer?
Icardi.
Ne? Hayır.
Değil mi? <laughs> Değil mi? Bir tek şu an şerefsizim Galatasaray'da bir tek Icardi'yi biliyorum.
Değil.
<laughs> Başka biri var mı Icardi'den?
Hayır.
Bir kişi oynamıyor mu takımda?
Zaniolo, Zaniolo.
Ayağının dışıyla anasının nikahına pas atan futbolcu Galatasaraylı söyle.
Aşkın ola. Ne? Ne?
Ayağının dışıyla anasının nikahına pas atan futbolcu.
K F'cim yalnız
Gomis.
Evet.
Tamam. <laughs> Gomis dedi amına koyayım.
<laughs>
Kabul.
Kim ben bilmiyorum.
Kardeşim bir ara e, Google'a şey yaz.
Sabri kim?
Şey YouTube'a.
Ne?
E, Hacı e, Muhteşem Edits.
<laughs> Kanka ben futbol izlemiyorum. Anladın mı? Futbol izlemiyorum, sevmiyorum da. Hoşuma
Gel.
Hacı'nın çok klas böyle ayak dışı pasları var oğlum.
gitmiyor yani.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Hoşuma gitmiyor abi.
Bak hala Mertens falan yazan var.
on bir tane adam bir tane topun peşi koca sahada koşturuyor ya.
yirmi iki. yirmi iki bile değil.
Tamam bir takımda on bir be.
yirmi.
Aa ayol. Şey ay.
O da değil, on adam koşuyor.
Nasıl oğlum? <laughs> Bir dakika nasıl onu?
Bir tane kaleci tutuyor ya topu, o koşmuyor.
Gerizekalı kaleci şeye koşmuyor mu hiç?
o da koşuyor koşuyor.
Hayır.
Koşuyor.
Kalede duruyor, topu tutuyor.
Yanlış biliyorsun. Yanlış biliyorsun.
Ney bir dakika sen ne diyorsun Baran?
Topu tutmak için yapıyor.
Kaleci hiç koşmuyor mu? Koşuyor.
Koşmuyor, yürüyor.
Topu atarken şey atacağında, plase
Oğlum
Hayır yürüyor.
atacağında koşuyor.
Yürüyor.
Ne ne yatacağında?
Evet.
Babacım al al. Bak ne olduğunu göstereyim, bekle. Bekle şunu bir indireyim.
ya K F Fener Galatasaray maçı Muslera'nın
Bak. Aldım full cam'e. Sizi duymuyorum şu an, tamam mı?
Dur dur bir dakika. Bir dakika bir dakika dur. Kaleci plasa atıyormuş.
Bak.
Bekle bir dakika.
Şu vuruş var ya, şu plase değil mi bak. Böyle topu elle tutup tutup böyle atıyor yani.
Hangisi? Yazacaklara bak.
Bu bu plase değil mi? Bekle dur, sizi duymuyorum.
Bunu ne olur klip alsanıza chat.
oğlum
<laughs> Ben, ben buna
Bunu ne olur klip
ya.
edit yaparım
alın.
<laughs>
ama.
Degaj ya.
Degaj mı? <laughs> Tamam pardon.
Degaj dikmek.
Tamam pardon. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Mal. Sensin mal.
Bir edit yapayım dedim.
<laughs> Allah Allah. Bu futbol bilmiyorum diye mal oldum ya.
Yapsana mı?
Allah Allah. Baran büyük gaysin. Ben de sizi anlamıyorum chat. Hem bana bir şeyci diyorsunuz. Hani Baran diyorsunuz. Hem de gay yazıyor. İkisi birden nasıl olabilirim?
Biseksüel.
İşte sonra Baran oluyor.
Açıklama. <laughs> Her şeyi anlatma kafe. Oğlum çok iyi oldu ya. Kaç para? Bin liraya alayım.
Bir boynuzunu.
Nasıl yani?
Afiyet.
Bunu değil. <laughs> Bunu değil. Hani onu ee, olabilir, hepsi olabilir.
Hocam ben sağcıyım.
Doğru.
Oğlum bak aslında şu an çok kırıcı bir söz söyledim ha.
Ney?
Mesela bunu değil dedim ya dördüncüye geldiğinde. Çok kırıcı bir şeydi aslında, cümleydi.
Dördüncü kim göster bakayım.
Değil mi? Mesela şu an bu kız bu dediğimi duysa belki üzülecek.
Bir tık haklısın ama.
Değil mi?
Bir tık, bir tık, bir tık.
Bir tık üzülecek yani. Özür dilerim.
Sivaslı uğruna yanıyorum. Face to face. Okey. Yallah. Kes.
Kanka bir şey diyeceğim.
Niye? Bir şey söyleyeceğim.
Cansel'e.
Rahmican gibi konuşuyorlar, fark ettin mi?
Ramican bunlar <laughs> çok konuşuyor bence de. Şöyle bir fark var arada. Burada yorumlarda Cansel çok tatlı diyenler ne yaşıyor kanka? Hani ben de kısmetse olur izliyorum ve hani dönüp buna laf edecek biri değilim ama tatlı falan değil.
Cansel mi?
Baya çok cringe burada.
Kes.
Aşırı cringe hatta.
Erhan. Erhan. Bana niye bundan almadın Erhan? Bak dişime. <laughs> Görünmüyor bile.
Çok kötü.
Çok kötü.